Merhaba arkadaşlar, bu videomuzla birlikte artık ikili sayı sistemlerine yoğunlaşmaya başlıyoruz. İlk olarak da ikili sayı sisteminde toplama işlemine bakacağız. Başlamadan önce birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Nedir bunlar? Ee, şimdi bu ikili sayı sisteminde yapacağımız işlemler bizim günlük hayatta yaptığımız toplama işlemiyle e, mantık olarak tamamen aynı arkadaşlar. E, tek fark şu, ikili sayı sistemi sadece bir ve sıfırdan oluştuğu için öğrencilerin biraz aklı karışıyor ve buna bağlı hatalar yapıyorlar. Bunu çözmek için birkaç tane dönüşümü bilmenizi istiyorum. Bunlar da zaten çok kolay. sıfırın karşılığı sıfır, birin karşılığı bir, ikinin karşılığı bir sıfır. Zaten biz dönüşümleri de öğrenmiştik. Oradan dönüşümlerden de bulabilirsiniz ama gerek yok. Dediğim gibi çok kolay. Sadece iki biraz farklı. bir sıfır. Buna bazıları on diyor arkadaşlar. Bu kesinlikle on değil. İkili sayı sisteminde on diye bir sayı yok. Bunun karşılığı bir sıfırdır. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Hatırlarsanız biz şöyle söylemiştik. E, ikili sayı sistemi ikili tabanda yazılır. Şu şekilde. Şimdi sürekli ikili sayı sistemi kullanacağımız için arkadaşlar iki tabanı yazmaya ihtiyaç duymuyoruz. Yani şu da ikili sayı sistemi olduğunu söyleyebiliriz. Bundan da bahsettiğimize göre artık toplama işlemine geçelim. E, toplama işlemi için şuraya dört tane kural yazmışız arkadaşlar. Bunlara bakalım. sıfır artı sıfır eşittir sıfır, bir artı sıfır eşittir bir, sıfır artı bir eşittir bir. Zaten bu üçü de günlük hayatta kullandığımız toplama işleminin aynısı. Sadece bir artı bir eşittir bir sıfır. Bu bir sıfırın da arkadaşlar yukarıda ikiye karşılık geldiğini zaten söylemiştim. Yani burası bir artı bir iki mantığının aynısı. E sadece şunda biraz farklılık var. Bunu bilirseniz hata yapmazsınız. E şimdi aşağıda da elde olayından bahsetmişiz arkadaşlar. Elde olayı da arkadaşlar onluk mantıkla tamamen aynı. Mesela bir onluk örneği yazalım şuraya. on üç ile dokuzu topluyoruz mesela. Nasıl yapıyoruz? üç ile dokuzu topluyorduk. on iki çıkıyordu. Sağdaki düşük basamağı aşağı yazıyorduk. Ee, yüksek basamağı da elde olarak yana atıyorduk. Bunları da toplayıp işlemimizi tamamlıyorduk. Yani bunun mantık olarak tamamen aynısı. Mesela şuraya bir örnek yazayım ben. bir ile birin bir ile toplamına bakalım. Kuralımız ne sadece arkadaşlar? Hani ikili hane olunca sağdaki haneyi aşağı yazıp soldaki haneyi de elde olarak atıyoruz. Burada da aynı mantık var. E, bir sıfır sayısını gördüğümüz zaman, yani ikili haneye ulaştığımız zaman e, sıfırla işleme devam edeceğiz. Biri de elde olarak yan tarafa atacağız arkadaşlar. Hemen örnek üzerine de bakalım. bir ile birin toplamına yukarıda da söylemiştik bir sıfır. Ne yapıyoruz arkadaşlar? bir sıfırın e, sağdaki sayısını aşağı yazıyorum. Soldaki sayısını elde olarak yan tarafa atıyorum. Ve burada tekrar bir ile birin toplamı var. Yine bir sıfır çıkıyor.
sıfırı yine aşağı yazdım. biri de elde olarak yan tarafa attım. Burada sayı olmadığı için direkt aşağı indirdim arkadaşlar. Bu kadar basit. Mantık tamamen aynı. İkili haneye ulaştığınız zaman sağdakini e, işleme devam ettiriyorsunuz. Soldakini de elde olarak yan tarafa atıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şu örnekleri çözelim. bir ile sıfırın toplamı bir, sıfır ile birin toplamı bir, bir ile sıfırın toplamı bir. Burada da herhangi bir olay yoktu. Direkt topladık. Şimdi şu örneğe bakalım. bir ile birin toplamı ne dedik arkadaşlar? bir sıfır. E, ikili haneye ulaştığımız zaman ne yapıyorduk arkadaşlar? E, sağdaki basamağı altı yazıyorum. Soldaki basamağı elde olarak yan tarafa atıyorum. bir ile sıfırın toplamı yine bir. bir ile birin toplamı bir sıfır çıkıyor. Ne yapıyoruz? Yine aynı şekilde sıfırı aşağı yazıyorum. biri de elde olarak yan tarafa atıyorum. bir ile birin toplamı yine ikinin karşılığı olan bir sıfır. Şimdi ne yapıyoruz? Yine bir sıfıra ulaştığımız zaman eldeyi yan tarafa atıyorum. sıfır ile işleme devam ediyorum. sıfır ile sıfırın toplamı arkadaşlar yine sıfır. Buraya geldim, sadece bir var. biri aşağı direkt indirdim. Bu kadar basit arkadaşlar. İkili haneye ulaştığınız zaman, yani ikili haneye ulaşmanız için de bir ile biri toplamanız gerekiyor. Yani bir ile biri toplayınca arkadaşlar sıfır ile işleme devam ediyoruz. bir ile de elde olarak yan tarafa atma işlemi yapıyoruz. Şimdi buraya bir not yazmışız. Bu çok önemli değil arkadaşlar. Şundan bahsediyor. E, çoklu sayıların alt alta toplanmasında e, eldeler birden fazla olabilir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Sadece bundan bahsetmiş. Şimdi örnekleri çözerek e, bunu daha iyi açıklayalım. sıfır ile sıfırın toplamı sıfır. bir ile birin toplamının ikinin karşılığı olan bir sıfır olduğunu söylemiştik. Ne yapıyorduk? sıfırı aşağı yazıp biri elde olarak yan tarafa atıyorduk. bir ile birin toplamı yine bir sıfır. Ne yapacağız arkadaşlar? biri yan tarafa atıyorum. sıfır ile işlemime devam ediyorum. Şunların ikisini toplamıştık zaten. sıfır ile birin toplamı ne oluyor? bir oluyor. Hemen bunu da yazdım. bir ile birin toplamı yine bir sıfır. Ne yapıyoruz arkadaşlar? bir sıfıra ulaşınca direkt biri elde olarak yan tarafa atıp sıfır ile işleme devam ediyorum. sıfır ile sıfırın toplamı da sıfır oluyor. birin altında bir sayı olmadığı için direkt aşağı indiriyorum. Şimdi gelelim son örneğimize. Bu son örneği arkadaşlar iyice anlarsınız. Bu soruda e, bu konuda herhangi bir hata yapmazsınız. Bunu o yüzden iyice anlayın arkadaşlar. bir ile birin toplamından bir sıfır geldiğini söylemiştik. ikinin karşılığı olan bir sıfır. Ne yapıyorduk? Hemen bir sıfıra ulaşınca biri elde olarak yan tarafa atıyorduk. sıfır ile işlemimize devam ediyoruz. sıfır ile birin toplamı bir oluyor.
bir ile sıfırın toplamı bir. bir ile birin toplamı yine bir sıfır çıkıyor arkadaşlar. biri elde olarak yan tarafa atıyorum. sıfır ile işleme devam ediyorum. sıfır ile birin toplamı ne olacak arkadaşlar? bir olacak. Burada bir ile birin toplamı yine bir sıfır çıkıyor. Ne yapıyorduk? bir sıfıra ulaştığımız zaman yana elde olarak biri atıyoruz. sıfır ile işleme devam ediyoruz. sıfır ile birin toplamı bir ediyor. bir ile sıfırın toplamı da yine bir ediyor arkadaşlar. Şimdi burada da bir ile birin toplamı yine bir sıfır yapıyor. bir sıfıra ulaştığımız için biri elde olarak yan tarafa attım. sıfır ile işleme devam ediyorum. sıfır ile birin toplamı bir çıkıyor. bir ile birin toplamı yine bir sıfır çıkıyor. Yine aynı şekilde sıfırı yazıyorum. biri de elde olarak yan tarafa atıyorum. Burada da yine bir ile bir çıktı arkadaşlar. bir ile biri toplayınca ne oluyordu? bir sıfır oluyordu. sıfırı aşağı yazıyorum. biri de elde olarak yan tarafa yazıyorum. Burada da herhangi bir sayı olmadığı için direkt aşağı indiriyorum arkadaşlar. Toplama işlemi bu kadardı. Gördüğünüz gibi çok zor değil arkadaşlar toplama işlemi. Sadece bir artı birin bir sıfır yaptığını ve bir sıfıra ulaştığımız zaman da biri elde olarak alıp sıfırla işleme devam ettiğimizi hatırlarsınız. Toplama işlemiyle kesinlikle bir e, sıkıntı yaşamazsınız. Tüm soruları çözersiniz. Şimdi de çıkarma işlemine bakalım. beş tane kural yazmışız. Bunları bir inceleyelim arkadaşlar. sıfır eksi sıfır sıfır, bir eksi sıfır bir, bir eksi bir eşittir sıfır. Bunlar zaten günlük hayatta da aynı şekilde kullanıyoruz. E, dördüncüye bakalım. sıfır eksi bir eşittir bir artı bir de borç bir yazmışız. E, bu borç olayı arkadaşlar bizim e, günlük hayatta kullandığımız sistemle tamamen aynı. Örneğin bir onluk örneği yazalım buraya. yirmi üçten sekiz çıkarıyorum mesela. üçten sekiz çıkar mı? Çıkmaz. Ne yapıyorduk? Yandan bir onluk alıyorduk arkadaşlar. üçün yanına bir geliyordu ve on üç oluyordu. on üçten sekiz çıkarınca beş geliyor. Burası da borç verdiği için biri düştü. bir oldu. Onu direkt aşağı indirdim. Onluk sistemde bu şekildeydi. İkilik sistem örneği yapalım bir tane şimdi mesela. Ee, sayımız ne olsun? bir, bir, sıfırdan bir çıkaralım mesela. Yine aynı şeyi yapıyoruz arkadaşlar. sıfırdan bir çıkar mı? Çıkmaz. Ne olacak? Yandan bir borç alacak. Yandan borç alınca sıfırın yanına bir gelmiş olacak. Yani bir sıfır olmuş olacak. Hatırlarsanız bir sıfırda ikiye denk geliyordu arkadaşlar. ikiden bir çıkardığımız zaman ne olacak? Zaten buraya da yazmışız. bir sıfırdan bir çıkardığımız zaman bir olacak. Bu da borç verdiği için arkadaşlar düştü ve sıfıra düşmüş oldu. Altında sayı olmak için direkt yazıyorum. Birinin de altında sayı yok. Direkt onu da yazmış oldum. Gördüğünüz gibi gayet kolay arkadaşlar. Tamamen onluk sistemle aynı mantık. Bunu da hallettik. Burada bir sıfır eksi birin bir olduğunu söyledik zaten. Bunun ikiye karşılık geldiğini söylemiştik arkadaşlar. ikiden bir çıkarıp bir buluyoruz aslında.
Şimdi şunu söyleyelim arkadaşlar. E, bu kuralları uygulayarak çözdüğümüz yönteme doğrudan çıkarma yöntemi diyoruz. Ve bu işlemi yapmamız için e, büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarmamız gerekiyor. Yani eksi sayı olmaması gerekiyor. Küçük sayıdan büyük sayıyı çıkarırsak eksiye düşeriz. Ve eksi mantığı ikili sayı sistemde biraz farklı olduğu için e, bu yöntemle çözemiyoruz. E, onu hangi yöntemle çözeceğimizi biraz sonra anlatırız. Önce şu örnekleri çözelim. E, sıfırdan bir çıkar mı? Çıkmaz. Hemen yandan bir borç alıyorduk. Ne oluyordu arkadaşlar? Bu bir sıfır oluyordu. biri yanına yazıyorduk ve bir sıfır oluyordu. bir sıfır da ikinin karşılığı olduğu için bir çıkarırsak bir geliyordu. Bu borç verdiği için sıfıra düşmüş oldu. sıfırdan sıfır çıkarırsak sıfır olur. birden bir çıkarırsak sıfır olur. sıfırdan bir çıkar mı? Çıkmaz. Bu da bir borç alacak ve bu yine bir sıfıra dönecek. bir sıfırdan bir çıkardığında ne oluyordu arkadaşlar? bir oluyordu. Bu da borç verdiği için sıfıra düşmüştü. E, bu ikili sayılarda arkadaşlar baştaki sıfırın bir değeri yok. İster yazın ister yazmayın, bir fark etmiyor. İsterseniz yazalım bu şekilde. Yazmasak da olurdu. E, şimdi bu örneğe de bakalım. Arkadaşlar sıfırdan bir çıkar mı? Çıkmaz. Ne olacak? Bunu bir sıfır haline getireceğiz. Buradaki borç verdiği için sıfıra düşmüş oldu. bir sıfırdan bir çıkardığında ne oluyordu? bir oluyordu arkadaşlar. sıfırdan bir çıkar mı? Yine çıkmıyor. Yandan bir borç olacak. Ve bu bir sıfır olacak. Burası da sıfıra düşmüş olacak. bir sıfırdan bir çıkardığımız zaman ne oluyor arkadaşlar? bir oluyor. Burası da sıfıra düşmüştü. sıfırdan sıfıra çıkardığımız zaman yine sıfır geliyor. birden sıfır çıkardığımız zaman bir geliyor. Yine buraya bakıyoruz. sıfırdan bir çıkar mı? Çıkmaz. Bunu ne yapıyoruz? Yanına biri atıyoruz ve bir sıfır oluyor. bir sıfırdan bir çıkardığımız zaman bir geliyordu arkadaşlar. Bu da borç verdiği için sıfıra dönüşmüştü. Dediğim gibi sıfırı ister yazın ister yazmayın arkadaşlar. Size kalmış. Şimdi dediğimiz gibi arkadaşlar bunlar büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarma yöntemleriydi. Yani eksiye düşemiyorduk. İşte bu eksili soruları nasıl çözeceğiz? Ee, onu da tümleyen aritmetiği denilen bir mantık devreye giriyor. Bu hesap makinelerinin, bilgisayarların kullandığı çıkarma yöntemidir ayrıca. E, onu da bir sonraki derslerde görürüz arkadaşlar. E, o da gayet kolay. E, eğer size sınavlarda çıkarma işlemiyle ilgili bir soru gelirse muhakkak tümleyen aritmetiğiyle sorarlar arkadaşlar. Bunu pek kullanmıyorlar. Şu an öğrettiğimiz yöntemi pek kullanılmıyor. E, çünkü tümleyen aritmetiği hem büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarırken hem de küçük sayıyı büyük sayıdan çıkarırken e, kullanılabiliyor. Dediğim gibi bunu da bir sonraki derste görürüz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.